Evet arkadaşlar, farklı bir soruyla şu an karşınızdayız. X artı 2 bölü 4 artı x eksi 2 bölü 2 eşittir 6 ise ben böyle sorularda şöyle bir yöntem önereceğim size. Bütün buradaki rasyonel sayıların hepsinin paydalarını eşit yaparsanız bütün paydaları eşitledikten sonra hepsini bu şekilde olduğunda silip bunu düz bir denklem haline getirip x ile 2x'i toplayıp 3x artı 2 ile x4 toplayıp eksi 2 eşittir 24 deyip eksi 2'yi karşıya atıp 24 artı 2 yapıp 3x eşittir 26'dan x'i yalnız bırakıp her iki tarafı 3'e böldüğünüzde cevabımızı 26 bölü 3 bulabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Bütün kesirlerin altındaki paydaları eşitledikten sonra doğru cevaba ulaşmak için o paydaları silip bunu düz bir denklem haline getirebiliriz. Burada sadece ufak bir hatırlatma yapacağım. O da şurası. Bir alttaki örnekte var zaten. Hemen oradan da gösterebilirim. Eğer burada eksi varsa paydaları eşitledikten sonra burada bulduğunuz sonucun tamamını eksiyle çarpmanız gerekiyor. Sadece en öndeki sayıyı değil. Anladığınızı düşünüyorum. Hepinize kolay gelsin.